Selamun aleyküm. Bugünkü çimlendirme konusu incir olacak. Mevsimine göre meyve çekirdeklerini çimlendiriyorum. Evet, incir. Evet, içinde yüzlerce küçük küçük çekirdekler var. Bunları ben şöyle alıyorum. Daha önce hazırlık yapmıştım. Kağıda sürtüyorum görünen kısmı. Daha sonra cam kenarında kurumaya bırakıyorum. Kuruduğu zaman bunlar zaten dökülüyor. Bakın şurada bir tane var. Bir sürü var gerçi. Kuruduğu zaman bunlar bu şekilde çok rahat kağıttan ayrılıyor. Sonra şöyle temiz bir kağıda şöyle birkaç tane göstereyim. O kadar çok ki. Bu şekilde çekirdekleri neminden, ıslaklığından, şivinden kurtarıyoruz. Kupkuru bir çekirdek. Evet, bu kadar tohum yeterli. Gel bakalım şöyle. Dur. Tohumun üst, toprağın üstüne ekiyorum. Evet.
Bunu gölge bir yerde çimlenmesini bekleyeceğiz. Şöyle dursun. Arada şöyle açıp havalandırabiliriz. Hadi bakalım, bol şans.